Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize hayırlı günler. Bu Madagaskar Dragon e, ağacı bitkisi e, bir süs bitkisi. Yani e, salonlarda, iç mekanlarda e, bakımını gerçekleştirebilirsiniz. E, gübreli toprakta, şöyle yakınlaştırayım. Bakın şöyle gübreli ve e, vitaminli toprakta e, canlılığını her zaman koruyacaktır. Böyle yanına e, çubuk, işte kendi boyunca bir sırık diktiğinizde e, aynı zamanda düşmesini, sarkmasını engelleyecektir. E, çoğaltılması çok basit. Bakın şöyle göstereyim. Mesela şu uç kısımlarından e, alarak ya da yandan verdiği dallardan alarak, bakın mesela şuradan aldığınız dalı e, biraz daha yukarıdan alabilirsiniz. Bu kalın, biraz kalınlaştıkça e, kesmesi daha zor olabilir. Şöyle yukarıdan alıp toprağa tutturduğunuzda çok basit bir şekilde hemen tutacaktır. E, çok fazla güneşe ve soğuğa maruz bırakmamaya dikkat ederseniz eğer e, canlılığını ve e, böyle e, üretken bir bitki, gördüğünüz gibi e, bu şekilde de e, kolaylıkla çoğaltabilirsiniz, hediye edebilirsiniz ya da peyzajçılardan temin edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.